Herkese merhabalar. Müslin kumaştan çok kolay gömlek dikiyorum. Ön ortaya 1 santim pay vererek kumaşımı dörde katladım. Üzerine bolluğunu sevdiğim tişörtümü serdim. Dikiş payı vererek kesiyorum. Arka parçayı ayırdım. Ön bedenin omzunu 2 santim, yakayı 10 santim, kol evini de 1,5 santim oydum. Kumaşımı tekrar dörde katladım. Dikiş payı vererek kolu kesiyorum. Kol ucunu büzdüreceğim için daraltmadan dümdüz iniyorum. Kolda öne gelecek kısmı 1,5 santim oydum. Dikime geçiyorum. Ön ve arka parçayı yüzü yüzüne gelecek şekilde omuzlarından dikiyorum. Daha sonra açıyorum. Kol evine kolu iğneleyip dikiyorum. Diktikten sonra düzeltiyorum. Bel ucundan kol ucuna doğru dikiyorum. Ön kısım için biye hazırlamıştım. Onları yerleştirip dikiyorum. Kol uçlarını çift dikiş yaparak büzdürdüm. Biyesini iğneleyip dikiyorum. Son olarak bel ucunu 1 santim sonra 5 santim katlayıp dikiyorum. Ve gömleğime bakın. Bence dünyanın en tatlı gömleği oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum.